Herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ağaç yapımı göstereceğim ama yeni yılla ilgili ve 2023 patlatacağız, evet. Çünkü yeni yıl yaklaşıyor. Abone olup like atmayı unutma. Yoksa yanına gelip seni döverim. Arkadaşlar şu an kuzenimin yanındayım. Onun da kanalı var. Kanalı Ayaz Show TV'de abone olabilirsiniz ona. O zaman hiç beklemeden dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim. İlk önce hepsiyle başlayacağım. Bir tane vuracağım, o yüzden hızlı olmalıyız. Bismillah. Allah.
2023 bitti arkadaşlar. 2024'e geçiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah siz de güzelce eğlenirsiniz. İnşallah.
Şu anda ben bir basayım. Şimdi bunu size göstereceğim. Ben yapmıştım. Görünüşü böyle arkadaşlar. Şöyle. 2024'e geçiş gibi bir şey işte. 24. Şimdi buradan bir tane çan alıyorsunuz. Sonra eşya çerçevesi şöyle ayarlayayım. Niye olmadı? Neyse oradan alırım. Bunu da aldık. Sonra bunu al. Bir de şuradan uzanabiliyorsanız şöyle yapacağım. Şuradan tekrar geçelim. Tamam, aldık. Ben şuradan bir eşya çerçevesi alayım hemen. İsterseniz parlayan ama bu daha güzel gözükür. Hem modu olan varsa bu eşya çerçeveleri gözükmüyor. O mod ben de bilmiyorum ama öyle bir mod var. Bunu biliyoruz. Şimdi ben bayağı bir gideyim şöyle. Şuradan 5 blok çıkın. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra burayı şöyle şey yapın. Şuraya şunu koyun.
Sonra burayı full kapatın. Sonra burayı şöyle çekin.
Arkadaşlar bu arada Çınar kuzenim bana da yaptı. Yani ben ondan bakarak yaptım. Gerçekten de çok güzel oluyor. Siz de bence yapın, yapmamazlıktan gelmeyin. Çünkü çok güzel oldu arkadaşlar. O diğerkisi gibi çok güzel oldu. Benim kanalıma abone olursanız arkadaşlar orada videosunu göreceksiniz.
Arkadaş bu arada o 2023 yazısının altında da şeyler vardı. Onlarla 2 saat uğraştık.
TNT. Evet.
Öyle. <laughs> Ben şuradan hızlıca yazayım.
Evet.
Tamamdır. Böyle her yere şöyle yapın. Biraz karışık biliyorum. Ama bitince gerçekten çok güzel olacak. Böyle sonra buradan da şöyle geliyoruz. Şöyle.
Ay.
Şöyle. Şöyle koy. Bu arada buralar çok sıcak. Şu an çünkü ben başka bir yerdeyim. <laughs> Yılbaşında falan geldiği için. Dediğim gibi işte kuzenlerimdeyiz. Öyle. Şurayı yaptım. Tamam. Sonra arkadaşlar böyle yaptınız ya. Şu köşeleri full kırın. Her taraftan. Arkadaşlar bu arada Ayaz Show TV'de kanalında biz bugün hatta video çekeceğiz beraber. Onu da izleyebilirsiniz. Şuradan şimdi eşya çerçevesini alın. İstediğiniz yerlere <coughs> böyle koyun. Şöyle koyun. Şimdi sonra buraya da koyun. Sonra buraları da istediğiniz gibi kapatın. Ama şöyle olmayacak arkadaşlar. Böyle olmayacak. Bu yasak.
Buralara koyduk. Şimdi sırayla rastgele sarı şöyle böyle koyun. Şöyle. Bunları koyacağım. Sonra buraya da şöyle kır. En son yapmadığınız bir yer var mı diye kontrol edin. Ha, bu arada isterseniz böyle şekiller verebilirsiniz.
Kapıyı kapat.
Şöyle. Şimdi yapmadığınız yer var mı diye bakın. Yoksa şimdi buradan 2 blok çıkın. Sonra buradan 4 blok iki taraftan da gelin. Buradan da 4 blok. 1, 2, 3, 4. Bu ters oldu biliyorum. Onu boş verin siz. Şimdi